Mehmet Harmancı, Hakkari'de tabii bildiğiniz üzere ilk defa böyle bir organizasyon düzenleniyor. Ben de rota avcısı olarak kendi ATV'mle katıldım. Gayet eğlenceli. Yıl boyunca biz böyle bir etkinliklerin tekrarlanmasını istiyoruz.
Offroad Başkanı Akın Aras, Giresun'dan geliyorum. Hakkari'miz dağları, zorlu coğrafyası ile ülkemizin göz bebeklerinden. Buraları keşfetmek istedik. Arkadaşlarla sohbetlerimiz sonrası burada bayağı bir offroad konusunda potansiyelini olduğunu fark ettik. Haluk abimiz, Burhan, diğer arkadaşlarla beraber Hakkari'de offroad'un fitilini ateşlemiş olduk. İnşallah bundan sonra her ay düzenli etkinliklerimiz olacaktır. Gayet güzeldi. Hakkari'li arkadaşlar bu konuda çok hevesli. Baştan sonra Hakkari offroad alanında da Türkiye'de önde gelen illerden biri olacağını umuyorum.
Burhan içerik üreticisiyim. Biz bu etkinliği Mon Prodüksiyon sponsorluğunda, Mon Burhan organizatörlüğünde yaptık. Bu organizasyonumuzda çeşitli illerden de offroad ekipleri geldi. Çotanak Offroad ekibi Türkiye'nin en büyük offroad ekiplerindendir. Etkinliğimiz içerisinde offroad araçları, ATV'ler, motosiklet ve paraşüt etkinliği oldu. Yani güzel geçti, keyifli geçti. Katılım da baya güzeldi. Kesinlikle bunun devamı da olacak. Teşekkür ediyorum.
Mustafa Umur Uludağ. Ben İstanbul'dan geliyorum Hakkari'ye. Hakkari'de arkadaşların bugünkü daveti açıkçası bizi çok etkiledi. Berçelan zaten çok görmek istediğimiz bir yer. Hem offroad için hem paraşüt hem trekking falan bütün sporlar için çok uygun elverişliydi. Daha önce ben kayak merkezine de gitmiştim. Aynı heyecanı daha fazlasını yaşadık açıkçası. Doğası, şartları çok çok uygun ve Hakkari halkı çok misafirperver. Biz dışarıdan gelen birileri olarak fazlasıyla sıcakkanlı karşılandık burada. Yani turizm potansiyeli açısından Hakkari'yi çok yüksek görüyoruz. İnşallah bundan sonra hep güzelliklerle anılır. Hakkari'nin her bir noktasında farklı bir güzellik var. Bugün offroad'u, yürüyüşü tattık. Umarım farklı mevsimlerde daha farklı adrenalin sporlarını da